Merhaba, R O S iki temel eğitimine hoş geldin. Bu eğitimde R O S iki temel kavramları anlatılmaktadır. R O S'un temel konularına değineceğiz. Topic yapısı, mesaj yapısı, action'lar, server client yapısı, e, aynı zamanda custom mesajlar, bir plugin nasıl oluşturulur bunu göreceğiz. E, ayrıca e, ilerleyen aşamalarında simülatörler ile pratikler yaparak robotik platformlarla tanışacağız. R O S ikinin iki bin yirmi üç yılına kadar R O S birin yerini alması bekleniyor. R O S birin gelişmiş bir sürümüdür. R O S iki endüstriye yönelik çalışmalar yapmak için önemlidir. Burada simülatör olarak gazebo ve e, debug yapabilmek, verileri izlemek için de Rviz'i kullanacağız. Python ile C plus plus ile e, kodlarımızı yazacağız. Geliştirmeleri Python ve C plus plus ile yapacağız. Aynı zamanda Galactic C S L on sürümünü kullanıyor olacağız. En güncel sürümü Galactic'tir. Foxy Fitzroy, e, R O S ikinin e, daha eski ancak yine de desteklenen bir sürümüdür. R O S ikinin e, olgunlaşmış ve e, gerçek e, dünya uygulamalar için hazır olduğunu gösteren bir yapıda D D S'tir. Kararlı bir iletişimi sağlar. E, D D S konusuna da elimden geldiğince değineceğim. R O S iki gerçek zamanlı e, işleyen robotik sistemleri ayağa kaldırabilmek için önemli bir e, framework'tür. Burada e, uygulamaya geçmeden önce simülatörlerle robotik sistemi test edebilir. E, önceden e, hatalı kısımları görebilirsiniz. Kursun şu an içeriğinde yok ama ilerleyen aşamalarında e, neler yapacağız ondan da bahsedeyim. Öncelikle gazebo ortamında e, mobil robot simülasyonu yapacağız. E, hazır robotik platformlar kullanırız. E, U R D F ile e, mobil robot geliştirmesi yapacağımız kısımlar olacak. I M U, G P S, e, LiDAR gibi sensörlerin e, bu simülatörle nasıl aktif edildiği, e, verisinin, datasının nasıl kullanıldığını görmüş olacağız. E, Rviz görselleştirme tool'unda e, kullanarak bu verileri izleyeceğiz. Ayrıca e, R O S iki tabanlı e, görev yazılımı geliştirdiğimiz projelerde e, kursun ilerleyen safhalarında olacaktır. Yani sadece R O S ikinin temellerini vermekten ziyade endüstriye yönelik bir proje yapabilmeniz için gerekli e, örnek projeleri de yapmış olacağız bu kursun ilerleyen safhalarında.